ÇAMOLUK İLÇESİNE YENİ HÜKÜMET KONAĞI. Giresun İl Özel İdaresi, Çamoluk'a değer katacak önemli bir projeyi daha hayata geçiriyor. Vatandaşlarımıza tek çatı altında nitelikli ve konforlu hizmet sunma hedefiyle inşasına başladığımız yeni hükümet konağımız ile Çamoluk'un çehresini modern bir kimliğe kavuşturuyoruz. 2.750 metrekarede yükselen 4 katlı bu modern yapı, teknolojik altyapısı ve işlevsel tasarımıyla kamu hizmetlerinde yeni bir sayfa açacak. 84 milyon TL yatırım bedelli bu eser, ilçemizin sosyal ve idari merkezi olarak geleceği şekillendirecek. Tek vücut olmuş kurumlar, güçlü bir Çamoluk.